Sayın Tevfik Uyar'a dönelim. Şu beklenti teorisinden biraz söz edelim ve hemen bu şeyle, sorularla ben sorular sorayım. Sizin yanıtlarınızı da biraz biliyorum o daha önce yaptığınız yayından. Acaba normal hayatlarımıza dönüp bu depremi unutacak mıyız? Bu sefer ne olacak? Sizin öngörünüz ne?
Kesinlikle unutacağız. Yani çünkü bu arada uçak mühendisiyim ama doktoram da benim risk algısı üzerine. Yani tam olarak da şu an havayolu sektöründe de bunu çalışıyorum işte. Pilotlar neden bazı riskli hareketleri yapıyorlar? Neden orada daha düşük risk algılıyorlar diye. Tabii bunu o bireysel bir boyut ama toplumsal boyuta geldiğimiz zaman işte tam olarak burada şu an toplumun risk algısının bu konuda nasıl olduğu, toplumun hangi yönde eylemde bulunacağı ve hangi atalet seviyesinde davranacağını da belirlediği için önemli. Dolayısıyla bu riskin psikolojisiyle ilgili 60-70 yıllık çok önemli bir külliyat var. Yani bizlerin hangi durumda bir şeyi olduğundan daha riskli ya da olduğundan daha risksiz algıladığımızla ilgili. Şimdi riskin tanımına geldiğimiz zaman zaten değer verdiğiniz bir şeyin, ki bu durum için bizim hayatlarımız, varlığımız, akrabalarımız henüz olmamış ama olması halinde kaybına yol açacak olaylardan bahsediyoruz. Zaten bir risk diyorsak henüz biz olmamış bir şeyden bahsediyoruz. Bu handikapı yaratan esas şey zaten. Henüz olmadığı için biz onun olacağına yönelik beklentilerle hareket etmeye başlıyoruz. Hani bir banka değilseniz ya da işte bir havayolu şirketi değilseniz bu riski oturup matematiksel olarak hesaplayıp buna yönelik bazı işte subjektif yöntemler geliştirip riskimiz ne ona göre hareket edelim demiyoruz. Objektif, özür dilerim. Burada tamamen subjektivite var, yani öznellik. Ve bu öznellik sebebiyle de sürekli bir veri sağanağı altında dakika dakika bile deprem hakkındaki riskimizi nasıl algılayacağımız değişebilir. Mesela dehşet riskiyle karşılaşırsanız, bir televizyonu açtığınızda enkaz görüntüleriyle karşılaşırsanız o dakika size İstanbul depreminde binanızın yıkılma riskini sorsam çok yüksek bir sayı söylersiniz. Sonra gece uyursunuz. Beyin zaten olumsuz bağlantıları uyurken silmek üzere programlıdır. Sabah uyanırsınız, güneş de vardır. Ya aslında bizim ev sağlam ya. Zaten burayı yaparlarken işte burada kaya varmış. İşte bu arada ecel yani gelirse Mars'ta da gelir. Yani burada olmasına gerek yok noktası gelir. Şimdi beklenti, ben o yayınımda ve tweet zincirimde beklenti teorisine özellikle şu sebeple değindim. Burada aslında riskle ilgili çok başka bir handikap daha var. İnsan doğası, insan zihninin çalışma biçimi ki bu beklenti teorisi dediğimiz şey Daniel Kahneman ve Amos Tversky sağ olmadığı için o alamadı ama 2002 yılında ekonomi Nobel'i getirmiştir. Çünkü davranışsal iktisat alanını kuran bir teori bu. O da şu: bizler kazanırken Kesin olana yöneliriz. Yani bize birisi bir zar oyunu önerse, işte ya sana direkt 100 bin lira vereyim git, ya da şuradan zar at, 6 gelirse 600 bin vereceğim ama atamazsan hiçbir şey vermeyeceğim derse biz insanlar 100 bini direkt alıp gitme eğilimindeyizdir. Yani havadan para ve kesin. Oyunu tersine çevirirsek, yani size dersem ki ben mafyatik bir yöntemle sizi esir almış olayım. Ya bana 100 bin ver git ya da zar at, 6 gelirse 600 bin ver ama 1, 2, 3, 4, 5 gelirse özgürsün dersem, işte burada zar atmayı seçiyorsunuz. Tam olarak da bu teorinin öngörüsü bu zaten. Eğer söz konusu kayıpsa insan risk arayışına girer. Kumar oynar. Ve şu an tabii bunu baştan söylemem lazım. Çünkü o tweet zincirinde de aynı tepkileri aldım.
Şunu söyleyeyim mi? Bu tabii ki ilk okunduğunda ve söylendiğinde hemen evet anladım gibi bir şey değil. Olasılıksal bir yoksunluk kesin bir yoksunluğa tercih edilirken kesin bir kazanç olasılıksal bir kazanca tercih edilir.
Evet.
Karıştınız mı?
Yok, hayır.
Demek benden daha akıllısın. Ben karışıyorum.
Estağfurullah.
Bir dakika dur bir daha okuyayım falan diyerekten. Yani
Şöyle ifade edersek belki daha rahat anlaşılır. Yani başka birisinin bir kupasını satın alacağınız zaman sizce bu ne kadar eder?
diyelim ki 50 lira.
Diyelim ki 50 lira. Ama bu sizinse ve sizin satmanız söz konusuysa bu sizin gözünüzde 65 liraya çıkıyor. Yani sahip olduğunuz bir şeyi kaybederken ona daha çok değer atfediyorsunuz. Yani kaybın psikolojik etkisi kazancın psikolojik etkisine denk değil. Ya da 100 bin lira kazanmanın yarattığı psikolojik etkiyle 100 bin lira kaybetmenin yarattığı psikolojik etki net değil. İşin garibi 1970'lere kadar bu net kabul ediliyordu iktisat biliminde. Zaten buradaki büyük buluşun sebebi bu. Şimdi dolayısıyla insanların şu an durumları yok. Yani şu an
Yani şeye gelelim. Yani şimdi herkesin bu bölgede seslendirdiği işte artık kiracılar da bir şey yapabiliyorlar ya, talep yapabiliyorlar binasının incelenmesi için ama işte sosyal medya bunlarla dolu. Efendim tam arıyordum ki onları, orada bir yaşlı amca geldi ve bana dedi ki evladım biz nereye taşınacağız? Burada bak gideriz falan filan dedi ya da bunun nazik ya da kaba şekliyle örnekler geliyor. Buyursunlar.
insanların durumları yok ya da varsa bile konfor alanından çıkmak da zor. Yani diyelim ki gerçekten durumunuz var. Burayı satıp bir yer alabilirsiniz. Şimdi çocuğu okula yazdırmıştık, değiştireceğiz. Taşınmak ayrı bir dert ya, bu mahalleden çıkacağız, oraya alışacağız falan. Yani insanların kendilerini konfor alanından çıkmamak için sebepleri de var.
Özür dilerim, parantez açalım ama burayı satıp bir yere yerleşebiliriz yok. Burası sıfır oldu. Eğer burayı incelettiysek.
Yok, henüz inceletmedenki kısımdan bahsediyorum sadece. Zaten incelettiysek iş bitmiş. 3 ay sonra yıkılması gerekiyor.
O da peki, hayır o da etik olarak aslında bir konuşmalıyız bunu. Yani inceletip mi? Yani bu yoğurdu sarımsaklasak da mı? Yani bu inceletsek de mi satsak, inceletmeden mi satsak?
Maalesef yani arızalı bir aracınız var, satıp kurtulmak.
İnceletsek de bilmiyormuş gibi yaparak mı satsak?
Evet.
Yani çünkü bir anda diyelim ki 10 milyon liralık apartman dairemiz sıfır oldu. Ya da belki birisi onu bir nedenle alıyordur, arsa bedeli gibi bir düşünüyordur. Diyelim ki 10 milyonluk apartman dairesi 500 bin lira oldu.
Bu ev sahibi için. Ama kiracı için de benzer bir risk söz konusu. Çünkü kiracı da çıkamıyor.
Kiracı için daha da kötü bir durum var. O da burada oturuyor şimdi, henüz 10 yılını tamamlamış kiracı değil. Yani iten çeken yok.
Tabii.
Peki ama 5 seneden sonra bir yeni kira görüşülüyor. Ama diyelim ki 7. senede daha 3 sene burada otururum. Buradan çıkarsam İstanbul'da şu anda 3 ya da 4 katına çıkacağım. Çıkmaz. Ya hayır, yapamaz bunu. Yani ya bu şimdi biz bir de konuşurken biraz ayıp ediyormuşuz gibi de bana geliyor ya. Yapmaz o canım. İnsanlar böyle. Hayır, yapamaz.
Yapamaz.
Yani öyle bir maaşı yok, öyle bir geliri yok. Yani bu kiranın 4 katına başka bir yere gidemez. Yani.
İşte imkan olmayınca ne oluyor kısmı önemli zaten. Şimdi imkan yok.
Evet.
Şimdi Festinger'in bilişsel çelişki kuramı vardır. Yani eylemleriniz ve inançlarınız tutarlı olması lazım. Tutarsızsa strese girersiniz. O zaman ikisinden birini değiştirmeniz lazım. Ya eylemi değiştireceksiniz ya inancınızı. Şimdi ben evimin riskli olduğuna inanıyorum. Hatta biliyorum. Yapmam gereken tutarlı olan eylem buradan taşınmak, gitmek. Ama bunu yapamıyorum. Çünkü ekonomik imkana sahip değilim. O zaman ben evimin riskli olduğu yönündeki inancımı değiştirmek zorundayım. Yani burada işte kendime çeşitli bahaneler bulmak zorundayım. Ya aslında risk benim sandığım kadar değil demem lazım. Ya da işte farklı, aslında İstanbul'da o kadar yüksek işte büyüklükte deprem olmayacak diyen deprem bilimcilere daha çok prim vermem lazım. Kendimi işte gerek çeşitli inanç sistemleriyle ya da işte kendi inandığım bir elde kesin veri olmayan konularda kendimi dizginlemem lazım. İşte burada da o beklenti teorisi dediğimiz nokta. Yani burada şimdi bir seçim yapacağız. Ya ben evimi risk analizi yaptıracağım, riskli olduğu ortaya çıkacak, evimi kesin kaybedeceğim. Ya da bilmediğim bir tarihte bir deprem olacak. Ama o sırada evde olacağım ne malum. Bizim evin yıkılacağı ne malum. Yanal atımlı, dikey atımlı belki işte bize vurmuyordur. Bu gibi seçeneklerle %5 ihtimalle hayatımı kaybedeceğim. İşte az önceki zar oyununa bunu uyarlayalım şimdi.
Hı.
Bu bir kayıp olduğu için insanlar zaten imkanları olmadığı için burada risk arayışına gönüllü olarak girerler. Yani çünkü zaten başka çare yok. Yani ben bunu yapmam lazım ki şu an eyleme geçme işimi kendi kendime açıklayabileyim ve bunu rasyonelize edebileyim.
Bir de unutmayalım bu ferah karar vermekten söz etmiyoruz. Ferah ve rahat ve hayır, yoğun baskı altında bir parmak sallayan hocalar televizyondan, onu da niye halka söylüyor ben onu anlamıyorum. Yani halk ne yapacak? Diyor ki ha, bak bu gördüklerin var ya, Bu 11 ilimizde olanlar var ya, işte bak ey Marmaralı, aynı şey sana da olacak. Ha, sen de tedbirini al. İnsanlarımızı deprem konusunda bilinçlendirelim. Peki hemen bilinçlenelim hocam. Çoluk çocuk hep beraber işte üniversite sınavına girelim, jeolojiyi kazanmaya çalışalım. Ya da hocamız gibi gidelim, yani inşaat mühendisliği ama özel bir ana bilim dalı olarak yapı endüstrisini yapalım falan filan. Çok bilinçlendik, okuduk, su gibi öğrendik. Ne, ya bize niye söylüyorsun ya da halkın üzerinden yöneticilere mi söylüyorsun bunu?
Evet, bence öyle
Evet.
Öyle mi yapıyor yani?
çünkü Naci Görür.
Bak hani
Tabii. Naci Görür'ü ben konuk ettim.
öyle şimdi yanlış bir tabir yapma yani, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diye şey yapmayayım halkla yöneticileri de yani, ama yani ona mı söylüyor ya? Bak ey vatandaş sen bilinçlen. Tabii burada vatandaşın bilinçleneceği şey işte ve bilinçlenmeyeceği şey, efendim siz kiracı da artık haber verir yani, siz birbirinizi şey yapın hani haber verin de biz gelelim orayı inceleyelim. Çatladanak senin binana bir çürük raporu verelim. Ondan sonra bak işte siz çok güzel bilinçli bir hareket yaptınız. Sonrası bizi, hayır bunu demek ki zaten mecbur tutuluyor ve bu araştırma yapılıyor herhalde.
İşte seçmeni bu durumda bilinçlendirmek onların seçmek istedikleri politikacılar üzerinde bir baskı yaratma yönünde itilmesine neden olduğu için tercih ediliyor olabilir. Ama işte o da zaten bir kere olur, iki kere olur. Yani sürekli bu konuyu konuşmak.